Elimizde efendim. Bizim elimizdekiler bunlar. Peki Tuğberk Çitilci'nin elindekiler neler? Hemen GCM'ye gidelim ve hikayeyi ve yorumu almak için sözü Tuğberk Çitilci'ye bırakalım.
Aslanım, iyi akşamlar. Küresel piyasaların risk algısında ABD Merkez Bankası Fed tekrar ana oyun kurucu olmaya devam ediyor. Fed'in Kasım ve Aralık ayı toplantılarına ilişkin tekrar faiz arttırabilir algısına bağlı olarak dolar diğer para birimlerine karşı değer kazanmaya devam ediyor. Yellen'ın ve diğer Fed üyelerinin şahin tutumdaki açıklamaları dikkate alındığı zaman da her ne kadar piyasa katılımcıları Kasım ayındaki toplantıyı %20'nin üzerinde ihtimalle bir faiz artırımı olarak adlandırsalar da her toplantı sıcak bir ihtimal olarak masada devam ediyor. Yılın kalanında 2 adet FED toplantısı olacak ve 3 adet tarım dışı istihdam verisi göreceğiz. Fakat Kasım ayındaki tarım dışı istihdam verisi ve Fed'in toplantı tarihi arasında bir uyuşmazlık oluyor. Dolayısıyla piyasa ve ayrıca başkanlık seçimleri dikkate aldığımız zaman da bu referans ile Aralık ayı toplantısına %61 seviyesiyle 25 baz puanlık bir adet faiz artırımını fiyatlamaya devam ediyor. Dolayısıyla biz 2016 yılında ve 2016 yılı sonrasında da Fed'i sürekli konuşuyor olmaya devam edeceğiz. Avrupa tarafına baktığımız zaman da Brexit sonrasında İngiltere tekrar gündeme gelmeye devam ediyor. Özellikle Brexit sürecinin Mart 2017 ile resmiyet alacak haline bağlı olarak pound para biriminde değer kayıpları devam ediyor. Tabii bu noktada pound para biriminin değer kaybetmesi ve ileriye dönük bunun ekonomik beklentileri güçlendireceği algısına bağlı olarak İngiltere Merkez Bankası'nın 7 yıl aradan sonra gerçekleştirdiği faiz indirim sürecinde bekle gör stratejisine devam edebilir. Türkiye tarafına baktığımız zaman da önemli yabancı kurumlardan Türkiye algısına ilişkin pozitif raporlar geliyor. Tabii bu noktada Moody's'in siyasi kararından sonra yabancı kurumlardan Türkiye'yi destekler nitelikte raporların yazılması önemli bir gelişme. Burada şöyle bir ilave not açabiliriz. Gelen kurumlarda özellikle Amerikan menşelilerden de raporlar gelmeye başlarsa Türkiye tarafında pozitif algının bir miktar daha fazla iyileşmesini bekleyebiliriz. İkinci önemli gelişme olarak yurt içi tarafta orta vadeli program açıklandı. Orta vadeli programda büyümede aşağı yönlü revizyonlar yapıldı. Fakat burada büyüme sadece bizim problemimiz mi? Hayır. Çünkü küresel ekonomilere baktığımız zaman da düşük büyüme, düşük enflasyon sarmalı devam ediyor. Ki akşam saatlerinde IMF'in de büyümelere ilişkin rakamları aşağı yönlü revize etmesi bunun bir karşılığı da olabilir. Buradan varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Borsa İstanbul 100 endeksinde 76.000 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece iyimser fiyatlamanın devam etmesini, Euro dolar paritesinde 1.11.20 ve 1.11.50 seviyeleri arasında bir bant hareketi. Pound dolar paritesinde genel olarak beklentimiz 1.28.10 seviyesi altında aşağı yönlü fiyatlama. Dolar Türk lirasında yukarı direnç seviyelerinde 3.05.25 seviyesi ve dolar endeksinin güçlenmesine bağlı olarak kısa dönemli algıyı değiştiren değerli metal altın fiyatında ise 1285 ve 1278 seviyeleri önemli olabilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz biz de Tuğberk Çitilci'yi uğurluyoruz efendim. Cüneyt Başaran'la beraber.